Arkadaşlar herkese merhaba. Galatasaray'ın Liverpool'la Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağı maç öncesi Rams Park'a geldik. Dolu dolu bir vlog olacak inşallah diyeyim. Dolu dolu ve güzel, zevkli bir maç izlemek dileğiyle birazdan içeride görüşürüz. Bir dakika, ne diyorsun maç hakkında?
Kazanacağız.
<laughs> Yani inşallah Galatasaray kazanan taraf olur. Bakalım nasıl bir maç izleyeceğiz. Kartımı aldım. Ne curcunaydı ya? Bayağı bir kalabalık var.
Ayhan Hoca geldi.
Ayhan Hoca mı? Ayhan Akman mı? Öyle bir manzara. Zaten saat erken şu an. Kalabalık olacak çünkü yer tutmamız lazım. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum. Bu tarz vloglara olabildiğince sık devam edeceğim.
Ne haber?
İyi canım, sen nasılsın?
İyi valla, ne olsun.
Oğlum kaç saat var ona rağmen dolu ya. Ledler yenilenmiş. Ne yapıyorsun?
Para var ya, beni boşalttınız.
Ne var?
Bu rengine bak. Dönüşümde boşalttınız.
Sen iyice müfettiş gadget olmuşsun ha.
Evet, bugün e, geç olmaya karar.
Nasıl bir maç bekliyorsun?
Alanyaspor maçının tekrarı olur, bir sıfır yeneriz.
Bence Galatasaray ilk başta mücadeleye gergin başlayacak. Bence ikinci yarıda bu sefer daha üstün taraf Galatasaray olabilir Frankfurt maçına göre. Ben bu sefer tam tersi bir psikolojide olacağını düşünüyorum takımın.
O değil de daha iki saat kırk dakika var.
beş dakika on dakika çok hızlı başlayacak Galatasaray. Baskılı başlayacak. Kendi evinde baskılı oynayacak. Baskılı oynamadığın zaman Liverpool gibi bir takım ne yapar? Gelir sana atar. Tamam mı? Eren Şalay, Leroy Sané ve Gabriel Sara. Bu dört isim hamle oyuncusu olarak girecek sonradan. Ben olsam öyle düşünüyorum.
E, Galatasaray tabii ki daha temkinli oynayacak, daha iradeli oynayacak. E, çok güzel bir futbol izleyeceğimize inanıyorum ben bugün burada. Ya Galatasaray fark da yese çok güzel oyunu ortaya koyacak. Güzel bir duruş sergileyeceğini düşünüyorum. Umarım Galatasaray kazanır.
Ye baba ye. Ye babo ye. Maçın başlamasına yaklaşık yarım saat var. Atmosferi göstereyim size. Şöyle bir atmosfer var şu an. Tribünler henüz tam dolmuş değil. Çok fazla uğultu var, çok fazla. Utanmaz arlanmaz. Penaltıyı bekliyoruz. Bütün tribün ayakta.
Maçta şu an otuz yedinci dakika. İlkay ufak bir sakatlık yaşadı ama oyuna dönecek. Alisson sakatlandı. Yerini Mamardashvili'ye bıraktı. Yine penaltı kararı. Evet, takımın galibiyet sevinci. Şimdi Mixed Zone'a iniyoruz.
Ne görüşürüz ya. Gel ya.
Robertson.
Gel. Gakpo. İmza. Thank you. Osimhen. Gülme.
Ekitike geliyor.
Ver bana, ver ben çekerim seni.
Together selfie. Together, together.
Aha Uğurcan geçiyor, dur.
Abdülkerim geliyor. Son çok kalabalık.
Müthiş oynadın, ayağına sağlık. Ay durmadı orada, durmadı sanırım.
Muhammed Salah. Together selfie. Muhammed. Please. Together.
Osman gelmiyor.
Sara, otur. Sara.
Var onlar ya. Yok. Hayır, Kerkez değil. Kerkez değil.
Lan Allah'tan herkes demedik. Mister Tebrikler. Eyvallah. Müthiş. Abi İspanyolca biliyor musun? İngilizce pat çat konuşsana şimdi. Oliso. Sakat ha. Alisson, Alisson. Gülmeyin bari. Görüşürüz kral.
Fotoğrafa gelmiyor bir.
İmzayı Bu çok Curtis ama.
Curtis Jones.
Görüşürüz kral. Önüme çok iyi çıkarma.
Çek.
Bir.
Bir. Schade für, schade für Niederlage. Können wir ein Foto machen?
Çeksene.
Können wir ein Foto machen jetzt?
Gelmedi. İshak, İshak. Aa sana geliyor, gel gel. Mamardaş. Bu mu? Bu değil ama kim?
Abi beklesene.
Ulan bugün iş yapamadım.
Hayır ya. Kerkez bu.
Kerkez. Tamam işte. Lemi lemi lemi. Yo bitiririz o an. Alisson vay. Gel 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 gel. Ada. Aa.
Gio. Gio. Gio.
Güzel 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 güzel. Okey. Göremedin galiba değil mi?
Olmaz kanka.
Beni çek, çekin. Beni bir çekin.
Normal, normal çıkışı gel, normal çıkışı gel.
Bunu Abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Çok yüklemeyin, kırılacak arkadaşlar.
Geceyi burada kapatıyorum. Saat bir buçuk. Oldukça yoruldum. Mikrofonun şarjı bitti. Önümüzde Beşiktaş Galatasaray derbisi var. O maçla ilgili de vlog çekeceğim yine. Takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.